Arkadaşlar, benim adım Emirhan. YouTube'da yeniyim. Yeni bir kanal açtım. Ve ilk oyunumuz Hill Racing olacak. Benim adım Emirhan. Azerbaycanlıyım. Bakmayın öyle Türk tanışıyorum. Ama aslında Azerbaycanlıyım. Yani. Şimdi oyunumuza geçelim. Çok zaman kaybetmeden hemen oyunumuza başlayalım. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, kamerayı ayarladım. Şimdi daha düzgün bir şekilde oynuyoruz. Lan yine olmadı ya. Hayda. Arkadaşlar ben bunu düzeltirim. Şimdi böyle idare edelim. Evet. Ben bunun evvelki videolarını attım YouTube'a. Orada konuşmadım. Ya da böyle kameraya göstermedim. Allah ekber. Oğlum daha bir Bismillah eləyərdik be. Hayda. Neyse arkadaşlar, yeni oyunu geçelim. Arkadaşlar bu arada vakit biraz geç oldu. Hava karardı. Saat 22:23. Oha, saat 11'e işlemiş lan. Zaman nasıl geçmiş artık. Neyse arkadaşlar. Ben şu an odada tekim. Odadayım. Bu videoyu da atıp gidip yatacağım ya. Yarın bakarız ne oynayacağımıza. Şu anda henüz bir bilgim veremem. Çünkü sadece bu oyun var. Sadece şu Hill Climb Racing var. Başka oyunumuz yok arkadaşlar. Ama yükleyeceğim. Yarın bir video atmayı düşünüyorum. Ya bu video ya bu oyunda olacak ya da başka bir oyunda atacağım. Eğer oyun tapabilirsem güzel böyle bir oyun bakarız ya. Henüz hiçbir şey diyemem. Arkadaşlar ben bu oyunu bu akşam yükledim. Evvelki iki video attım. Yani iki video çektim, attım.
Evet arkadaşlar, bu da üçüncü. Daha YouTube'da yeniyim arkadaşlar. Hepinizin yardımına ihtiyacım var. Güzel bir like, konuşamıyorum oğlum. Bugünlerde neyse bir sıkıntılar var. Konuşamıyoruz. Doğru, biraz heyecanlandım da biraz. O yüzden. Güzel bir like oranı da gelirse arkadaşlar seri devam ederiz artık. Yani like gelmese de devam edeceğiz de. Bu videoyu siz yarın veya öbür gün izleyeceksiniz. Çünkü yarın atacağım. Bugün artık geç oldu. Bir de videomu atacağım lan. Uzun iş oğlum. Evet, şimdi oynuyoruz. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bu oyunda en iyi para yığma, yani para derken şu para yığmak için en iyi araç bu. Motosiklet. Evet arkadaşlar, yeniden video devam ediyoruz. Arkadaşlar biraz para kastım. Videoyu durdurup biraz oynadım. Para kastım ve şu anda bir harita açacağım arkadaşlar. Bakın. Şu harita. Ay. Bu haritayı neden açıyorum? Çünkü bu haritada parayı çok kolay bir şekilde alabiliyorsunuz. Nasıl? Hemen gösteriyorum. Arkadaşlar şimdi A'ya girdik. Yine motorumuzla A'da gidiyoruz. Bakın arkadaşlar. Havada paramız yükseliyor. Yani burada da hızlı olursanız şöyle baksanıza abicim, böyle para kasılmayacaktı. Nasıl kasılmayacak? Süper bence bu harita. Yani Hemen tekrar başlatalım. Hiç uğraşmayalım. 2 saat. Bu arada kameranın yerini değiştirdim. Uy, abicim paraya gel lan. Bu videoda bu video diyorum lan. Bu sefer oha geçtim mi? Oha bizim paraya gel lan. Böyle para kazanıyorum lan. Oha paraya bak lan. Ama burada tek bir sıkıntı var arkadaşlar. Taşı çok az alabiliyorsunuz. Neden? Çünkü havada uçuyorsunuz. Yani yerdeki paraları, benzinleri vesaire taşları da çok zor alıyorsunuz. Bakın mesela ben gidiyorum şu an o benzin kaçırdım. Aha domino'yu da kaçırdım. Ama paralar. Paralar, paralar gelsin paralar. Ne oynamamı isterseniz yorumlara da yazabilirsiniz. Arada bir Azerbaycan diliyle karıştırıyoruz da. Tabi Azerbaycanlıyız ya. O zaman arkadaşlar biz burada kalalım. Bu bölümü de oynayayım. Sonra videoyu kapatacağım. Dur bakalım nereye kadar oynayabiliriz. Hı hı, gitti. Vallahi gitti. Evet arkadaşlar, o zaman bu video bu kadar olsun. Biraz daha para kasacağım. Şu araçlardan alacağız biraz. Ama önce para kasmalıyım. Çünkü paramız çok az. Şu garajı da alacağım.
Öyle gideceğiz artık. Eğer serinin devam etmesini isterseniz bu videoya kaç diyelim ya? 500 like istiyorum arkadaşlar. Abone de olursanız ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Abone olursanız da beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bu video böyleydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Biraz sıkıcı olabilir ama ilk videomuz olduğu için biraz muhabbet edelim dedik. Öyle. O yüzden de biraz sıkıcı olmuş olabilir. O zaman arkadaşlar 500 like istiyorum ama. O zaman hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar ve bay bay.